Anadolu'nun ve İstanbul'un deprem tarihini, geçmişini konuşuyoruz ve elbette çıkardığımız dersler varsa ki maalesef çok da fazla olmadığını görüyoruz. O tarihi arka planın hikayesini ekranlara taşımaya gayret ediyoruz. Uzmanımız Profesör Doktor Sayın Fatma Ürekli ile birlikte onun özellikle yapmış olduğu arşiv araştırmaları ve belgeler üzerinden bize aktardıkları gerçekten ufuk açıcı. Hocam 1894 depremi üzerine çok konuştuk çünkü sizin aslında özellikle çalıştığınız bir dönem, bir araştırma. Şimdi arşiv kaynakları bize ağırlıklı olarak İstanbul afetlerine dair gerçekten ilginç, çarpıcı bilgiler vermekle beraber diğer taraftan olası depremlerden de belki bir patern, daha doğrusu bir döngünün oluştuğunu da gösteriyor. Şimdi yapay zekaya sorduk, yani İstanbul'da bir deprem olsa nasıl bir görüntü ortaya çıkardı diye. Oraya geçmeden önce bu paterni, yani bu döngüyü size sormak istiyorum. Bir rotasyon var mı İstanbul'da? Deprem her 50 yılda bir büyük bir deprem olur ya da her 30 yılda bir büyük deprem olur. Tarihi arka plana baktığınızda nasıl bir perspektif görüyorsunuz?
Yani
İstanbul için özellikle.
evet. Şimdi Marmara Denizi'ndeki bütün hareketlilik uzmanların belirttiği, jeologların belirttiği gibi bütün İstanbul'u etkiliyor elbette. Ama yani bu 100 yılda, 200 yılda değil. Şöyle bir yani bakalım, yani hafızamız, tarihi hafıza ne diyor İstanbul'la ilgili?
Ne diyor?
1894 depremi. Hakikaten büyük etkisi, çok büyük.
Evet.
Belki etkilerini çok daha fazla konuşamadık bunun ama yaptığı tahribat boyutuyla birlikte. 1894 depreminden sonra yine Marmara'nın İstanbul'da yine etkileyen 1912 depremi. Şarköy Mürefte'de.
Yaklaşık bir 20 yıl sonra.
Evet, bir 20 yıl sonra.
Evet.
1912'de.
1935 Marmara Adası depremi.
1935 Marmara depremi.
Etti 20 yıl.
Evet. 1963 yine Çınarcık.
Evet, yaklaşık bir 30 yılda, 20-30 yıl.
Evet.
Adalar depremi, Çınarcık, evet, evet.
<laughs> Yani bu adalar deprem olduğunda ben 1 yaşındayım şimdi.
Evet. Yani yaklaşık böyle, evet. Yani 1935-63 arasında koyunca 20-25 yılda bir diyelim, bir büyük deprem İstanbul'la yakın geçen depremler.
63. Evet. Yine bir 1988'lerde de yine bir oldu.
Evet. Evet.
5 nokta civarında.
Belki Aralık, evet, 19, yani 80'leri bir atlamışız ama sonra 99 büyük deprem tabii.
Evet, aralarda 5. Evet, evet, evet tabii.
7.
1999'da.
Yaşanan deprem 17 Ağustos 1999.
17 Ağustos depremi.
3 ay sonra Düzce depremi.
Düzce depremi.
Yani bakın, yani kısa aralıklarla.
2019'da Silivri var mesela.
Ya evet, 2019'da unuttuk.
2019 Silivri, o da mesela 6'ya yakın.
2019'da Silivri'de 5.8 civarında bir deprem.
Tabii. Evet, doğru.
Bu da bir takım hasarlara sebebiyet oldu.
Yani şöyle çok afaki belki söyleyeceğim ama 20-25 yıllık, yani Marmara Denizi'ndeki fay hattı üzerinde ciddi büyük bir hareketlilik oluşabiliyor 20-25 yılda bir.
Yani görüyoruz. Oluşabiliyor yani bu şeyden evet, tarih kayıtlarda sabit.
Böyle bir döngü, böyle bir patern var sanki. Evet.
Evet, ister istemez etkiliyor.
Yani sosyal medyada şimdi tabii 1999 görüntüleri de geliyor. Çok korkunç tabii.
1999 bu depremi yaşadım ben.
Tabii.
Ama ilginç bir şey de anlatayım mı burada?
Lütfen.
Şimdi bu depremden önce benim deprem çalışmasına başlamam da ilginçtir. Deprem çalışmaları konusu. Aslında ben doktora tezimi yapıyordum. Sanayi Nefse Mektebi ile ilgili. Eğitim, okullar deprem esnasında hasara uğradı. Efendim eğitime ara verildiğini, bazı yerlerin yıkıldığına dair kayıtlar görünce merakım, tabii çok merak ettim. Nasıl bir deprem idi bu? Bunun peşine düştüm çalışmamı bitirdikten sonra. Bu konuda yapılan çalışmalar var mı? 1894 depremi söyleniliyor.
Siz yani aslında Osmanlı dönemi eğitim kurumları ile ilgili çalışırken merakınızı celbeden, sizi böyle cezbeden konu başlığı bu oldu.
Çalışırken evet. Evet. Evet.
Yani depremlerde sonra bu kurumlar nasıl ayağa kaldırıldı?
Nasıl ayağa kaldırıldı, nasıl, ne kadar etkiledi diye yapılan çalışmalara baktığımda hani gazete üzerinden çalışmalar söz konusu, yayınlar kısa.
İlginç.
Fakat geniş çaplı arşiv belgeleriyle dayalı bir çalışma söz konusu değildi. Mesela yoğunlaştım, epey bir zamanımı aldı bu. 99 depreminden önce bitirmiştim. Hatta bazen geceleri çalışıyordum. Yani ben bu
Sizin o dönemki çalışmalarınıza ilişkin bazı fotoğraflar var. Daha sonra onlar arşivlerin içerisine girmişsiniz.
var. Evet, o <laughs> evet.
O fotoğrafları da belki gösteririz şimdi.
O arşivde çalışırken de 92 <laughs> evet, ben üniversiteye geçmeden önce arşivde 1987 üniversite mezunu olduktan sonra
Tamam. Evet, o yılların. Evet. Aslında en çarpıcı fotoğraf sanıyorum şu, bu arşivlerin içerisinde o tozlarla herhalde hemhal oldunuz.
evet. Şimdi yani gerçekten gerçekten arşivin tozunu yutmuşsunuz diyebilirsiniz.
<laughs> Yuttunuz, evet, evet.
<laughs> Gerçekten yuttuk. O zamanlar şey manasına maske yok biliyorsunuz.
Evet.
O tülbentlerle kendimize göre bir maske yapmıştık. Pek çok arkadaşımız da hatta hastalıklara yakalandı. Yani iyileşmesi mümkün olamadı.
Tabii bunlar Osmanlı arşivleri çalışmaları sırasında oluyor.
Tabii. Şöyle bir şey, niye biz çalışıyorduk orada?
Hı.
Yani severek çalışıyorduk.
Evet.
İşçi de tutulabilirdi. Fakat bu belgeler bizim hafızamız.
Tabii.
Yani devletin en önemli hazinesi. İşçiler bilmeden buna zarar verebilir, temizlerken, onları dosyalarken vesaire.
Hassasiyet göstermek lazım.
Dolayısıyla nöbetleşe gruplar halinde bizler orada arşiv uzmanı olarak çalıştığımızda bizler çalışıyorduk.
Peki bu süreçte, yani doktoradan sonraki süreçte ben tekrar arşivlere gireyim ve İstanbul'un ve Anadolu'nun ya da tarihi, yani deprem tarihini araştırayım dediniz.
Yani girdim tabii ki. Yani evet, araştırdım tabii ki. Aynı o diğer çalışmalarım bittikten sonra bunun üzerine yoğunlaştım. Benim bu çalışmalarım bittiğinde birkaç ay sonra 99 depremi oldu. İki geniş işte 40 sayfadan fazla hacimli olarak iki makale olarak yayınlanmıştı ve depremden sonra kitap haline dönüştürüldü. İlk defa bu kitapta arşiv belgeleri kullanılarak yapılan bilimsel akademik bir çalışmadır. Onu da söyleyeyim.
AFAD şu anda elimizde bir şey var.
Bu başka bir çalışma, sonraki çalışma.
Lütfen onu da bize anlatın.
Evet, iletişim yayınlarından çıkmıştı. İstanbul'da 1894 depremi diye.
Evet.
Burada depremi her yönüyle ele aldım. Sadece şey değil, binalara, insanlara verilen şey zarardan bahsetmedim. Depremin yeryüzündeki etkilerinden tutun da depremden önce neler hissedildi? Su kaynaklarına etkisi ne oldu? İnsanlar üzerine, toplum üzerine etkisi ne oldu? Duygu durumları nasıldı? Nasıl bir afet yaralarının sarıldı? Nasıl bir organizasyon yapıldı? Bunun için sosyal organizasyon vesaire, devletin almış olduğu tedbirler, uygulamalar, bundan sonra model olabilecek uygulamaları çok yönlü olarak hatta ilk defa bir yardımlaşma boyutunu da ortaya koydum. Sadece ülke içinde değil, uluslararası yardımlaşma. Mesela Amerika ile Amerika'nın yaptığı yardımlar var. Ama bunu çalışmayı yaparken Osmanlı Devleti'nin de o zamanlar Abdülhamid'in 1889'da daha önceden Amerika'ya yardım ettiğini ortaya çıkardım.
Evet.
1894 depreminde bu haldeyken bile ülke yine orman yangınlarında Amerika'ya yardımda bulunuyor Osmanlı hükümeti. Herkesten önce. Bunun çok etkileri olmuştur Amerika'da ve o depremde seferber oluyor. Ticaret Odası Başkanı olsun, önemli resmi kuruluşların ileri gelenlerinden İstanbul elçisi, eski elçisi vesaire çok külliyetli bir yardım kampanyası geliyor. <coughs> Çok önemli. Bu afetlerdeki dayanışmayı da ortaya koyan uluslararası dayanışmayı.